Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tel Rıfat ve Münbiç'te öldürülen terörist sayısı 57 oldu. Kahraman Mehmetçik, Tel Rıfat ve Münbiç bölgelerinde tespit edilen terör yuvalarını vurarak 16 teröristi etkisiz hale getirdi. Hain teröristler için güvenli bir bölge yok. Türk Silahlı Kuvvetleri yurt içi, sınır ve sınır ötesinde terörle mücadelesini hız kesmeden sürdürüyor. Türkiye'nin gündeminden terörü çıkarmakta kararlı olan güvenlik güçleri bu kez Diyarbakır'ın Lice ilçesinde başarılı bir operasyona imza attı. Bu kez güzel haber bir kez daha Tel Rıfat ve Münbiç bölgelerinden geldi. Böylelikle etkisiz hale getirilenler listesine yenileri eklendi. Konuya ilişkin açıklama yapan Milli Savunma Bakanlığı şu ifadelere yer verdi. Mehmetçik, saldırı gerçekleştiren teröristlerin inlerini başlarına yıkmaya devam ediyor. Tel Rıfat ve Münbiç bölgesindeki terör hedeflerini yerle bir eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz 16 teröristi daha etkisiz hale getirdi. Bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı 57'ye yükseldi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.